Kadınların date uygulaması kullanmasını çok yadırgayan bir kitle var. Ben bunu kullandığımı söylediğimde YouTube'da gördüm. Arkadaşlar ne yapalım? Yani ben şimdi ne yapayım? Benim vaktim yok. Gidip bir mekanda böyle etrafa bakınıp hey sen seni beğendim gel mi diyeyim? Gündüz çalışıyorum. Akşam sporuma gidiyorum. Kendimle meşgulüm. Ama bir hareket de olsun istiyorum. Nerede birileriyle tanışabilirsin? Bilmem ne kulübünde falan. Ben de yani ne bileyim koşu kulübündeysem koşmak için oradayımdır. Öyle çizgilerim var. Çok mantıklı ya date uygulaması. Bir kere vakitten kazanıyorsun. Ben mesela ne yapıyorum biliyor musun? Haftanın bir günü bir saatimi ayırıyorum. Kahvemi koyuyorum. Tak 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 kaydır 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 kaydır. Zaten elli kişi de belki beş kişiyi beğeniyorum. Beğendiklerimi Instagram'a alıyorum, gözlemliyorum. Bakıyorum hani hayat falan uygun mu, aptal mı, değil mi, nasıl biri falan. O eleme sürecinden de geçtikten sonra buluşuyorum. Kadınlar da kullansa, erkekler de kullansa, kadınların kullanması da böyle bir basit kadın olmak gibi değil yani. Akıllı kadın olmak <laughs> bence bu. Vakti iyi yöneten kadın olmak. Bir de buradan bakın. Linçleyeceğinize.